Merhaba canlarım, güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, canımsınız, canlarımsınız ve sizleri çok seviyorum. Sevgiyle bir falıma daha başlıyorum. Bakalım neler var, neler yok. Yasemin adlı kanal üyemiz için bakacağız. Açıkçası bakalım ne durumda. Genel fal istemiş. Eşiyle ne durumdaymış, ne oluyormuş, ne bitiyormuş öğrenmek istiyor. Bakalım. Barış var mı diyor. Beklenilen SMS, beklenilen haber geliyor aslında. Ama yüreğiniz çok kabarmış ve çok üzülmüşsünüz. Burada bakın şeytan gibi biri çıkmış. Birileri sürekli sizin aranıza girerek aranızı bozmaya çalışan insanlar var. Yani zulümlük, zalimlik yapanlar, kıskançlık dolayısıyla ayırmaya çalışanlar var. Bunu söyleyebilirim. Ve bu insan S harfi var. Sizi çok düşünen bir insan bu insan. S harfi ve A harfi var. Ve size çok güzel bir haber gelecek bu insandan. Çok güzel haberler duyacaksınız. Beklenen SMS'in gelmesi, açıkçası beklenen mesajın gelmesi ve dileğinizin olması var. Ok işareti yukarı doğru duruyor. Çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Fakat yüreğiniz kabarmış. Dediğim gibi dışarıdan olaya müdahale edenler, size başka ona başka konuşanlar var açıkçası. Ve yalanla dolanla iş götürenler var burada. Böyle görüyorum. Bir kaplumbağa çıkmış. Evle ilgili bir niyet ve müjdeli haberdir aslında. Ve size çok güzel haberler gelecek. Ama yüreğinizi çok karartmışsınız. Ve bakın kulak figürü çıkmış. Sevindirici haberler duyma, müjdeler alma diye görüyorum buradan. Bir çocuk figürü var burada. Belki de aranızı düzeltip bir bebek sahibi olmaya bile karar verebilirsiniz. Bir hamilelik haberi de olabilir. Tanıdığınız birinin ya da sizin büyük ihtimalle. Çünkü A harfi ve S harfi var. Ve burada açıkçası güzel olaylar yaşamada var. Burada gördüğünüz gibi güçleniyorsunuz. Bayağı bir tartışma olmuş sanki ve haksızlığa tahammül edemiyorsunuz. Haksızlıktan sonra gelen sorunlar gözüküyor burada. Ama bir insanın suçluluk duygusu var. Bakın burada muradınız oluyor. Beyaz bir at başı var şurada. Muradınız oluyor. Açıkçası gerçekleşiyor ve burada bir kuğunuz var. Aşk hayatında güzel gelişmelerdir. Güzel olaylar yaşayacaksınız. Artı burada bir ejderha var. Karşıdaki insanda çok büyük bir gurur var aslında. Ama elinde hediyesiyle, kupasıyla size gelmeye çalışıyor. Bunu söyleyebilirim. Bir barış yapabilirsiniz bu insanla diye de görüyorum burada. Bir anahtar var.
Bir yuva kurma açıkçası ve bir araya gelme var. Bu insanda biraz da suçluluk duygusu var. Hani sizi üzdüğünün farkında ve aranızdaki bağları da düzeltmek istiyor diyebilirim burada açıkçası. Ve bakın burada yılan var dediğim gibi. Hayatınıza müdahaleler olmuş burada. Gizli düşmanlar var, kıskançlık duyanlar özellikle ve bunun bir hemcinsiniz olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Uzun yüzlü, sivri çeneli, küt saçlı bir kadın görüyorum ben burada. Ve lale size doğru gelmiş burada ve çok çekici ve cazip olacaksınız. Gününüz aydınlanıyor. Fakat bu düşmandan da kurtuluyorsunuz. Kesik kesik olmuş, artık etkilerini kaybediyor. Ama kendi kazdığı kuyuya kendisi düşecek. Nazar gözü var üstünüzde. Açıkçası kıskançlık enerjisi çok var. Bakın burada da bir kuş var. Güvercin kuşu. Büyük bir kuş. Bu da barışma, ticari hayatta başarı, ev hayatında başarı, bir araya gelme, konuşma ve güzellikler. Burada bir kulak figürü var. Güzel haberler duyma ve aşk ilişkisinin ilerlemesi var burada. Açıkçası böyle gözüküyor ve böyle gözüküyor ve mutluluk dolu günler göreceksiniz. Bunu diyebilirim ama sıkıntı sizin içinizde bayağı bir haksızlık olmuş. Atamıyorsunuz bunu da söyleyeyim. Bir bebek figürü var ya, yeni bir başlangıçtır ya da evlat sahibi olma, hamile kalma ya da bir sevdiğiniz yakınınızın hamilelik haberini alma diyebiliyorum. Ama genel olarak finansal sıkıntılar da olmuş ve bu yüzden de çok olaylar yaşamışsınız. Bakın burada bir horoz var. Beyefendi çok fazla gurur yapıyor. Aslında çoktan size gelecek, konuşacak. Ama gururu var burada. Birbirine sarılmış iki kişi görüyorum. Belki de siz ona sarılmak istiyorsunuz. Ama siz de gurur yapıyorsunuz. O gelsin diyorsunuz. O da diyorsunuz ki o da diyor ki o alttan alsın. Böyle. Ama çok yakın birinin yardımını alacaksınız burada. Dediğim gibi bakın burada bir bebek figürü daha var. Başına kurdele bağlanmış ve büyük ihtimalle de kız bebek olabilir diyorum. Ve güzel bir ayakkabı çıkmış, bir seyahat, bir yolculuk, bir sıkıntıyı atma ve burada bir kulak figürü var. Güzel şeyler duyma. Bakın burada da bir at figürü var. Muradınızın olması, dileklerinizin kabul olması var. Burada gül figürü var. Aşk hayatında güzel olaylar yaşama, aradaki soğukluğun kalkması ve A harfine gelecek güzel bir mesaj var. Size görünüyor bu da açıkçası ve bir göz var. Nazara gelmişsiniz, kıskançlığa gelmişsiniz, çok yorulmuşsunuz.
Ama bu insanın suçluluk duygusu var ve Y harfi var. Sürekli sizi düşünüyor bu insan. Ve M harfi de tepesinde var. Ve hata yaptım, ben onu üzdüm, o beni affetsin, ben geri dönmek istiyorum diyor sanki. Ve sürekli sizi düşünen bir insan burada. Ve karşı karşıya gelip konuşacaksınız ve olayları nihayetine erdireceksiniz. Bir N harfi çıkmış. İstikrarlı ve bilinçli hareket edeceksiniz burada. Dışarıdan sizi gözleyen birileri var. Ha bunlar kavga etse de ayrılsa diyen ama hiçbir şey yapamayan, kıskançlığı elinde kalan birisi. Size yeni bir yuva görünüyor. Belki bir taşınma olabilir ya da bir ev alma, bilmiyorum ama yuvanızda iyileşmeler görüyorum ben burada ve mutlu olaylar yaşayacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Güzel telefon haberleri var. Bakalım ne haberler alacaksınız. Çok şanslı döneme de giriyorsunuz aslında ve muhteşem olaylar yaşayacaksınız. Mutluluk kabarcıklarınız var ama sıkıntı sizin içinizde. Çok sıkılmışsınız. Belki çok uğraşan taraf siz oldunuz. Aşırı derecede sıkıntınız oldu. Böyle gözüküyor. Bakalım sizde ne var? Onda ne var? Göreceğiz burada. İki tane çıktı burada. Bakalım birbirinize karşı düşünceleriniz nasıl? Ama ticari hayatta başarınız var, maddi fırsatınız var. Ya ev ya araba, böyle bir alış, müjdeli haberler var açıkçası ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Evet, bakalım güncel enerjileriniz nasıl? Bu da ortak enerjiniz çıktı çünkü atladı oradan. Bir de ortak bir kartınızı daha çekelim sizin. Bunlar yapmanız gerekenler, ikinizin de yapması gerekenler ve geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor. Ben sen kartları, bakalım ben sen kartları. Bu da ortak yapmanız gereken bir şeyi de çekelim bakalım ne olacak. Ortak yapmanız gereken bir şey. Evet, çektim. Oh, iki kart geldi. Öyle de bıraktım. Bakalım. Evet, melek kartlarımız böyle diyor. Güç kartı, kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat isteniyor sizden açıkçası. Daha affedici ve şefkatli olman gerekiyor burada. Böyle söylüyor kartlar. Ve o da diyor ki adalet kartı, adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap, inançlarını savun ve bir durumu adil ve hakkaniyetli şekilde çözülecek diyor. Adalet yerini bulacak diyor sizin için ve adil ve hakkaniyetli bir şekilde size gelecek.
Sizde sabır enerjisi var. Beklemeye geçmişsiniz ve burada düşünen kadın var. Açıkçası onda da ve sizin çok düşünceli, onu seven, fedakar olan bir kadın olduğunuzu biliyor ve sürekli sizi düşünüyor bu insan. Ve siz de sabrediyorsunuz, bekliyorsunuz. Siz sabır enerjisine geçmişsiniz. Ne olacak diye bekliyorsunuz. Bakın burada sizin kartınızda kaderde sıçrama var. Bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçir diyor. Gerçekten isteğin neyse bunu yap diyor. Burada koruyucu kartı var. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz. Ruhsal olarak korunmaktasınız diyor. Yani sizi her koşulda ve her şekilde aslında bu insan korumaya çalışıyor ve koruyacağını söylüyor. Vazgeçmemiş sizden. Netzach, refleks, endurance, sağ bacak dayanıklılığı, dayanıklılık var sizde. Ve bu insanda da Gabriel, Angel of Heralds var. Haberci melek, haberleşme, haber alma. Yani bir şekilde sizinle haberleşecek ve sizden de haberler alıyor. Bu insan size bir haberle ve güzel mesajlarla da gelebilir. Divine Projection var. İlahi koruma, meleklerin, duaların ve yüceler yücesinin korumasını almışsınız. Kimse size zarar veremiyor. Kötülük yapmak isteyenler. Onda da neşe, sevinç, keyif, mutluluk, mutlu olma, joy kartı geldi. Yani sizinle çok mutlu olduğunu, neşeli, sevinçli olduğunu, onu tamamladığınızı düşünüyor. Ve burada öz kabulü, özünde kabullenme. Yani özünde bazı şeyleri kabul etmeyen, gurur yapan bu insan, egolu olabilir eşiniz, her şeyi kabul edecek. Özünde kabullenme, hatalarını, her şeyini kabul etme var. Sizde de awareness var, farkındalık, farklı ve değişik olma. Siz farklı ve değişikmişsiniz bu insan için ve öyle de olacaksınız. Bakalım ben sen kartlarınıza. Sizde güven sorununu aşma var. Siz güven sorununu aşmak zorundasınız. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven ama kendine de güven. Güven duygusu ilişkinizi güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağından kabul et. Şifa gönder, aşkıma güveniyorum demeniz lazım. Çünkü arada birileri var sürekli. Sanki dolduruşa geliyorsunuz. Dikkat edin. Herkesin amacını değerlendirin. Burada da bu insanın cazibesini kullanacağı ve size bir cazibeyle, bir yakışıklılıkla ve bir çekicilikle geleceğini söyleyebilirim. İlk içinize doğan doğrudur. Ön yargılara güvenin, duyguları yüceltin. Seksi oldukça seksiliği çekeceğim diyor. Ha, gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Hemen umutsuz olmak istemiyorum. Gerektiğinde hayır demek lazım geldiğini biliyorum ve sadece kendim olmaya karar verdim ve aşkın doğallığı sevdiğini biliyorum. Doğal bir aşkla ve cazibeli bir şekilde geleceğim ve seni yine fethedeceğim diyor bu insan. Bakalım diğer kartlarınızda, ortak kartlarınızda ne var?
Gevurah left hand judgment var. Sol el kararı, sol yanım benim diyor diyeceksiniz. Yani sizde ruh eşliliği var, ikiz eşlilik var. Siz onun sol yanı gibisiniz. Ortak kararınızda bu var. Sol yanım benim ve gecenin meleği, karanlıkta kalmak. Biraz karanlıkta kaldığımı biliyorum diyor. O yüzden bazı şeyler karanlıkta kaldı ama biz ruh ikiziyiz, ruh eşiyiz ve sen benim sol yanımsın diyor. Burada da understanding var. Anlayış, anlama, kavrama, zeka ve akıllı olma. Zeki ve akıllı olma. Zekanızla zaten bu insanı büyülemişsiniz ve bu insan da size zeki ve akıllı bir şekilde gelecek. Bakın burada tutku var ortak kartınızda. Yani bu insanın da tutkusu var. Sizin tutkunuz çok uymuş. Sevgi olmadan tutku olmuyor. Diyor ki kart, tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle, yılak yılak tütsüsü yak. Kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et. Ne olursa olsun kabule geç, onu güldür ve tutku dolu bir ilişkinin size geldiğini söylüyor. Ve eşinizin de size bir tutkusu var. Bakın su kraliçesi var. Merhametli, empatik, sabırlı ve sevecen bir insansınız. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster diyor. Yani ilişkiniz başka bir seviyeye çıkacak ve başka bir seviyeye yükselecek. Burada bitişler ve başlangıçlar var. Yeninin girmesine izin vermek için eski serbest bırakılmalı diyor. Eskiden yaşadığınız olayları ve yaşadığınız problemleri birlikte konuşarak geçmişte bırakıyorsunuz ve yeniden başlayacaksınız. Yeniden başlangıç yapacaksınız ve altın tutan kadın var burada. Bakın sağlıklı, sıhhatli bir insan olacaksınız bir ömür boyu ve bu insan sizi çok düşünüyor. Yani sizinle mutlu, sizinle umutlu ve bakalım sizin karşınızda olsaydı size ne derdi? Hemen şöyle tek kartta çekiyorum. Bunu da söyleyeceğim. Bakalım. Zarafet, kibarlık, nezaketli olma. Grace var. Sen zarafetli, kibar ve nezaketli bir insansın diyor size. Ondan sonra bu insan ve left leg submission, çubuk leftler zirvesi, zirveye tırmanma. Sen zirveye tırmanan, zirveleri gören ve benim için zirvede kraliçemsin diyor açıkçası. Zirveye tırmanabileceğim ve yanımda olmasını istediğim tek insansın diyor.
Ve bakın burada dışarı çık diyor. Cordelia var. Uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık ve temiz hava al. Etrafına bir bak ve ne istediğine karar ver diyor. Ve bakın burada bu insan diyor ki biz fırtınalar yaşadık ve gelen fırtınalara dikkat etmemiz lazım. Yalana dolana inanmamamız lazım. Kendi iç sesimizi dinlememiz lazım diyor. Bir kavga kopacak aranızda. Belki bir tartışma olacak. Bir araya geleceksiniz ama ondan sonra düzelme yoluna gideceksiniz. Böyle gözüküyor. Bakın baş rahibe var burada. Kozlar sizin elinizde. Baş melek Haniel. İkili vakitlerde diyebilirim ki. Mesela bu ayın 12'si olur, 22'si olur ya da bu ayın ikinci haftasının sonu olur. Böyle ikinci haftasının bitişinde, yani ikili zamanlarda güzel olaylar yaşayabilirsiniz. Sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatli değerlendir. Gerçekten ne istiyorsunuz? Hayatınızın amacı ne? Ne istiyorsanız bunu değerlendirin. Ve bakalım karşınızda olsaydı sana diyor ki gerçek arzun ne? Neyse onu yapalım. Ne istiyorsan o olsun. Bakın burada aşk çekim yasaları geldi. Benzer enerjiler birbirlerini çeker diyor size. Ve bize ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi, titreşimler aşkı belirliyor. Gerçek yaşam enerjisi, gerçek aşk yaşam enerjisini arttırır. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz. Çaresiz hissetme, çaresiz hissetmek, inanmamak, korku aşkı çekmemizde zorluk yaratır. Aşkta biz ne istiyorsak o olur. Kimse bizi istemeden bizi üzemez. Kimseyi dinlemeyelim. Kendi iç sesimizi dinleyelim. Yeniden başlangıç yapalım. Geçmişi geçmişte bırakalım. Tekrar bir adım atalım yeni hayata diyor size. Ve yeniliklerle adım atmak istiyor. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk ve sevgi olsun diyorum. Umarım bir nebze de olsa sorularınıza cevap verebilmişimdir. Her şey gönlünüzce olsun ve sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu ve mesut kalın. Sevgide kalın. Sevgiler.